السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم لدرسنا الجديد. <clears throat> اليوم بدي اتناول معكم حكمة أو مثل atasözü، ونشوف كمان شو أصل هال atasözü، شو أصل هالحكمة هي، شو حكاية هالحكمة هي. الغاية من درس اليوم شغلتين، أهم شيء الاستماع، هو تعويد الدان على تون اللغة التركية، على على يعني خلق الموائمة ما بين أذننا وترددات الأصوات الطالعة من اللغة التركية. هذا هو الهدف، الاستماع. دققوا كتير منيح، اسمعوا المقطع مرة ومرتين ولاحظوا على الألفاظ كيف عم تنلفظ، وحاولوا تكرروا الألفاظ من بعدي أنا. الهدف الثاني هو المحادثة، لأنه أنا رح ترجم لكم النص اللي اللي هو محتوى الحكاية، اللي بيحتوي الحكاية، رح ترجم لكم إياه بالعربي مشان تفهموا كمان الحكاية، بالإضافة إلى أنه المثل له مغزى كتير حلو وموجود بحياتنا هو. فنحن مثلا عنا كتير أمثال مأخوذة من حياتنا وبتنطبق على حياتنا دائما. من هالأمثال هاي باللغة التركية بتشبهها هاي المثل أيضا اللي بيقول vermeyince mabut neylesin mahmut. Vermeyince mabut neylesin mahmut. يعني لما ما بيعطي المعبود شو طالع بإيد محمود. لما ما بيعطي المعبود شو طالع بإيد محمود. أي عندما لا يقدر الخالق القادر قدر ما معين فلا يتحقق ذلك الشيء للإنسان. بهالمعنى هذا يعني آه، أنت بدك تتقدم لامتحان في الأسبوع القادم، عم تجيب مراجع كثيرة، عم تطلع على تمارين كثيرة وتحلها بإيدك، ومرجع وحيد فقط ما عم تطلع عليه، وللأسف يوم الامتحان عم تجي كل الأسئلة من هالمرجع هذا وأنت عم تفشل في الامتحان. فهذا قدر نصيب مكتوب عليك، لذلك vermeyince mabut neylesin mahmut. تعالوا لنشوف الحكاية، اسمعونا، و بتمنى إذا عجبتكم الفكرة تلقى آرائكم وتعليقاتكم وملاحظاتكم تحت. ما تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس كمان ووضع زر الإعجاب، ومشكورين كتير اللي عم يتابعوني على طول ويدعموني. إذن حكاية المثل هي كالتالي: Tebdil-i kıyafet İstanbul'u teftiş etmeye çıkan Sultan ikinci. Mahmud'un yolu bir kahvehaneye düşer. Müşteriler bu kahvehanenin sahibine Tıkandı Baba diye seslenmektedir.
Padişah bunu garipser ve merak edip sorar. Bu Tıkandı Baba namı nereden gelmektedir? Bunun üzerine uzun hikayesini anlatmaya başlar Tıkandı Baba. Bundan birkaç sene önce rüyamda bir havuzun etrafını çevir, çevrelemiş bir kalabalığa rastladım. Bir baktım burada, burada herkesin gürül gürül akan bir çeşmesi var. Benimkini sordum. İnce bir suyun nazlanarak aktığı küçük bir çeşme gösterdiler. Üzüldüm tabii. Sonra benimki de onlarınki gibi aksa diye biraz sitemle bir ağaç dalı aldım ve oluğu açmaya uğraştım. Ben böyle uğraşırken elimdeki dal kırılarak çeşmeyi tıkadı ve biraz evvel incecik de olsa akan su artık sadece damlıyordu. Bu kez hiç olmazsa eskisi kadar aksın diye zorladım. Çeşme tamamen tıkandı. Çeşme tamamen tıkandı. Ben yine açmak için uğraşırken birden Hızır göründü ve bana "Tıkandı baba, tıkandı, artık uğraşma" diye seslendi. O gün bugün adım Tıkandı Baba kaldı. Hangi dala elimi attıysam o dal kurudu. Tıkandı Baba'nın anlattıkları merhametli Sultan Mahmud'u üzer. Saraya dönerken adamlarına bir hindinin içine altın doldurup kahveye götürmelerini emreder. Akşam üzeri hindiyi alan Tıkandı Baba çok mutlu olur. Ancak veran olası hanede evladu iyal var. Çoluk çocuk evde aç, pila aç. Bekleşirler. En iyisi ben bu hindiyi satayım da evimin ihtiyaçlarını göreyim der ve hindiyi satar.
Ertesi gün, ertesi gün adam göndererek Tıkandı Baba'nın durumunu soran padişah bir değişiklik olmadığını öğrenince adamlarına bir ay boyunca bu adama her gün bir tepsi baklava göndereceksiniz. Her baklavanın diliminin altında da bir altın olacak diye emir verir Sultan Mahmud. Adamlar söyleneni yerine getirir ve bir tepsi baklavayı götürüp Tıkandı Baba'ya verirler. Ancak Tıkandı Baba tıpkı daha önceden gönderilen hindi gibi bu baklavayı da satar. Tabi Tıkandı Baba'nın aklına nereden gelsin baklavanın hindinin altını altın çıkacağı, yani baklavadan hindiden altın çıkacağı nereden aklına gelsin? Evet, Sultan Mahmud bir ay sonra bu sefer üzerinde padişah kıyafetleriyle Tıkandı Baba'nın kahvehanesine gider. Padişah Tıkandı Baba'ya sorar. Tıkandı Baba, sana hiç baklava gelmedi mi? Tıkandı Baba, geldi sultanım, hem de her akşam geldi der. Peki sen ne yaptın o baklavaları? Deyince Sultan Mahmud, sattım, evimin ihtiyaçlarını giderdim sultanım diye cevap verir Tıkandı Baba. Bunun üzerine padişah Tıkandı Baba'nın bu haline dayanamaz ve onu alıp saraya götürür. Yani beraber yanında saraya, sarayına götürür. Hazine odasının kapısını açtırarak şuradan küreği al, daldır, ne gelirse hepsi senindir der. Tıkandı Baba heyecanından küreği alı, e, ters ters tutarak altının yığınına daldırır. Küreği kaldırıp bakar ki küreğin ucunda düşmek üzere sadece bir altın var. Çünkü ters tutmuş küreği ya. Bunun üzerine padişah baba senin burada nasibin yok der. Sonra da adamlarına alın bu adamı Mahmut Paşa'ya götürün. Bir taş beğensin. O taş ne kadar uzağa atarsa, o taşı ne kadar uzağa atarsa e, o mesafedeki malı, mülkü ona verin diye emreder Sultan Mahmud. Çok sevinen Tıkandı Baba Büyük bir taş parçasını alır, büyük, büyük gayretler sonucu kaldırır o taşı. Ancak tam alacağı sırada heyecanından elinden atacağı sırada pardon yani taşı kaldırır, atacağı sırada e, elindeki taş başına düşer ve Tıkandı Baba orada düşüp ölür. Adamlardan bu durumu öğrenen Sultan Mahmud artık ne yapsın, ne diyecek? Vermeyince mabut neylesin Mahmut sözüyle bu hikayeyi özetler. Umarım hikayeyi beğendiniz ve atasözünü de beğenirsiniz inşallah. بتمنى تكون عجبتكم الحكاية وعجبكم المثل كمان، وإلى لقاء قريب. تضلوا بخير.